Olduğunuz yüksek daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Bu daireden son çıkan kişi şehrimizin başkanı olacak. Evet, yanlış duymadınız. Bu yarışmanın kazananı şehrin başkanı olacak. O yüzden çok önemli bir yarışma. Tüm yarışmacılar çok hırslı. Özellikle fakir çok dikkat etmesi lazım. Çünkü yarışmayı kaybederse başkan olamayacak.
Merak etmeyin Sunucu Bey. Yarışmayı kazanıp tekrar şehrin başkanı olacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dairenin içinde 4 farklı bölge var ve 4 farklı grubumuz var. Bu grupların çizgileri geçmesi yasak. Herkes kendi bölgesinde durmak zorunda. Çizgiyi geçen elenir. Ve yarışma başladı. Çizginin dışına çıkan ya da aşağı düşen elenmiş olacak. Şu anda büyük bir kavga başladı. YouTuber'lar diğerlerine saldırıyor. Büyük bir kaos başladı. Ve Barbie düştü. İlk elenen kişi Barbie oluyor. Ama korkacak bir şey yok çünkü aşağıda dev bir trambolin var. Aşağı düşen kişiler yere yumuşak bir iniş yapıyor.
Olamaz, 3 kişi kaldık, dikkat edin.
Dikkat edin, Kemal abim de elendi. Siz de eleneceksiniz, hadi düş düş. Hı, işte bu, düşürdüm onu.
Hayır.
Durun artık, durun, yeter. Daha yarışma yeni başladı. Şimdiden her takımdan bir kişi elendi bile. Şehrin başkanı ben olacağım.
Hayır, ben olacağım.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Tamam, şimdi yarışmalar başlıyor. Şimdi size malzemeler getiriyorum. Bu malzemeler burada hayatta kalmanızı sağlayacak.
Tamamdır arkadaşlar, hazır olun. Hadi Kerem komiser, güzel bir malzeme al.
Hazır olun, drone'u indiriyorum. Malzemeler geliyor. Drone indiği gibi herkes bir malzeme almaya çalışsın. Mr. Beast hadi, drone geliyor. İşte drone indi, kapışın. Hı, işte yemek aldım. Oh, artık etlerimiz var.
Hı, ben de giysi aldım.
Ya oğlum giysi ne işe yarayacak, yemek alsaydın bari.
Ya ne yapayım oğlum, elimden bir tek bu geldi.
Evet, herkes drone'dan gelen ürünleri kapıştı. Kadınlar tüp aldı. Erkekler pişmemiş et aldı. YouTuber'lar tuvalet aldı. Ve çocuklar da giysi aldı.
Kerem bak, sizde et var, bizde de tüp var. İsterseniz yarı yarıya bölüşelim. Heh, sizin o tüpünüz et olmadan hiçbir işe yaramaz. Sizin de etleriniz tüp olmadan pişmez.
Biz de çiğ çiğ yeriz, ne olacak sanki? Arkadaşlar sıkıntı yok. Bu tuvalet işimizi görür.
Ulan Mr. Beast, bir işe yarasan şaşarım ya. O kadar eşya içinden gidip tuvalet aldın. Ruhi sen de bir şey desene oğlum.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Oğlum yarışmadayız, sus artık ya.
Arkadaşlar merak etmeyin. Bu yarışmayı biz kazanacağız.
Şehrin başkanı bizim gruptan birisi olacak.
Kerem komiser baksana karnım gurulduyor.
Evet ya, benim de karnım acıktı.
Oğlum yiyelim yiyelim de çiğ çiğ mi yiyeceğiz bunları? Ya yiyelim, bir şey olmaz. Kerem tüp ister misiniz? E olur. Hadi bir iyilik yapın, bize tüpü verin. Hayır, siz de bize et vereceksiniz ama. He oldu başka, bu etler bize anca yeter. Şunlara baksana küçük küçük. Neyse biz de çiğ çiğ yeriz o zaman. Hadi gelin beyler. Vallahi inşallah zehirlenmeyiz. Kerem bak karnınız ağrıyacak, yapmayın öyle, zehirleneceksiniz. Karışmayın siz, biz ne yaptığımızı iyi biliyoruz. İyi siz bilirsiniz. Az sonra karnınız ağrınca görürüm ben sizi.
Arkadaşlar çaktırmadan şunların erzaklarını çalalım.
Evet oğlum mantıklı diyorsun.
Evet baksanıza etleri hemen dibimize koydular.
Üç deyince ben etleri çalacağım. Keko sen de tüpü çalacaksın, tamam mı?
Hadi hadi bunu başarabilirsiniz.
Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır ol. 1, 2, 3 şimdi.
He?
Ne oluyor?
Hop ben de bunu aldım.
Ne oluyor be, eşyalarımızı çaldılar. Ya çocuklar verin şu tüpü yere, bu haksızlık.
Yo ne alaka, çizgiyi geçmeden aldık elinizden. Siz de sahip çıksaydınız.
Evet çocuklar çizgiyi geçmediler. O yüzden herhangi bir sorun görmüyorum ben.
İşte bu be. Arkadaşlar akşam olunca güzel bir ziyafet çekeceğiz.
Ha vallahi oğlum bu tüp sayesinde ısınabiliriz.
Oh çok güzel kokuyor arkadaşlar. Hava da soğudu, rüzgar başladı. Şuna baksana nasıl rüzgar esiyor. Neyse ki bizim giysilerimiz var, yemeğimiz de var, tüpümüz de var, ısınabiliyoruz.
Evet oğlum ben daha fazla dayanamayacağım. Yiyorum bunu. Aa, benim karnım ağrıyor. Kerem komiser zengin. İyi misiniz? Karnım çok ağrıyor. Tuvalete gitmem lazım. YouTuber'lar şu tuvaletinizi verin de birazcık kullanalım. Hayır olmaz. Uzak durun. Ne yapacağınız şimdi?
Vallahi ben dayanamayacağım. Aşağı atlayacağım ben.
Hayır hayır durun, saçmalamayın.
Olamaz.
Ya kaldım tek kişi, neden atlıyorsunuz ya? Çocuklar biraz et verin lütfen.
Hayır kusura bakmayın, bu etler bizim.
Çocuklar ben tek kişi kaldım, bana verin bari. Yok yok onları boş verin. Bakın benim 15 milyon takipçim var, bana verin.
Hayır kusura bakmayın, hiçbirinize yemek yok.
Çok güzelmiş oğlum bu. Ha vallahi çok güzelmiş.
Mr. Beast'e de verin.
Anca rüyanızda görürsünüz. Arkadaşlar süper gidiyoruz. Bu gidişle şehrin başkanı biz olacağız. Daireden sakın çıkmayın, pes etmek yok.
Of, üşüyorum, aşağıda fırtına oluyor. Hava öyle bir soğudu ki artık dayanacak gücüm kalmadı. Karnım da acıktı. Aşağıda hava -5 derece ise burada resmen hava -20 derece. Artık Dayanamıyorum, donuyorum ben.
Vallahi biz rahatız. Giysilerimiz de var. Tüpümüz de yanıyor, ısınıyoruz.
He vallahi oğlum sıcacık burası. <laughs> Dayanmam lazım. Başkan olmak için dayanmam lazım.
Pes etmeyeceğim. Ben başkan olacağım, göreceksiniz. Üşüyorum.
Ya kardeşim bence zorlamaya gerek yok. Bence elenin yani, atlayın aşağı. Baksanıza nasıl üşüyorsunuz. Yani şehrin başkanı biz olacağız, kusura bakmayın. Dayanamayacağım daha fazla kızlar, ben gidiyorum. Çok üşüyorum. Hadi güle güle. Ben de geliyorum. Ne yaptınız siz? Tek başıma kaldım, hayır. Dayanmam lazım. Mr. Beast ben gidiyorum oğlum. Başlarım başkanlığına.
Evet, ben de atlayacağım.
Olamaz.
Bekle beni Enes. Tek kaldım. Dayanmam lazım.
Oğlum bizden kimse elenmedi. Çok iyi gidiyoruz.
Sus oğlum, şimdi nazar değecek.
Hey, yardım edin, uçuyorum.
Olamaz, yeni bir tut. Sakın bırakma.
Hayır, rüzgar çok hızlı esiyor. Olamaz.
Hı, Kamil. Uçtu gitti çocuk. Eyvah, bizden de bir kişi eğlendi. Yazık oldu vallahi Kamil'e. Neyse dayanmamız lazım. Şu sunucu nerede kaldı, gelsin artık.
Hadi hadi tırman şuraya, helikopter düşmesin. Yarışmacılar ne yapıyor bakalım bir çabuk. Çok şiddetli fırtına var.
İşte sunucu abi geldi.
Evet, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yarışma nasıl gidiyor?
Çok şiddetli rüzgar var. Hava çok soğuk. Az önce Kamil aşağı uçtu.
Size demiştim, bu zor bir yarışma. Daireden son çıkan şehrin başkanı olacak, bunu unutmayın.
Of, dayanamıyorum artık. Hava çok soğudu. Lütfen artık elenin ya.
Allah Allah, biz neden eleniyoruz, sen elen. Hem bizim giysilerimiz var.
Arkadaşlar uyumaya çalışın. Yarın sabah hava düzelecek, merak etmeyin. Şimdilik ben gidiyorum. Güle güle.
Artık yeter. Bu yarışmanın bitmesi lazım. Ali çabuk uyan. Hadi Ali uyan çabuk.
Hı, ne oldu?
Ali senle bir anlaşma yapalım. İşbirliği yapalım. Şu Mr. Beast'i eleyelim. Baksana uyuyor şu anda.
İyi tamam, nasıl yapacağız? Hadi yapalım.
Şimdi et çıkartıp ona ver. Ben de arkasından uçan tekme atacağım.
Çizgiyi geçmeden vur ama yoksa elenirsin.
Tamam tamam merak etme sen.
Şimdi bu eti ona vereceğim. Gel bakalım buraya. Mr. Beast uyan bakayım. Gel sana ne vereceğim.
Ha, ne oluyor? Yemek, yemek ver bana. Lütfen.
Gel küçük küçük gel. İstiyor mu yemeği? Al bakalım. Şimdi yemeği veriyorum sana. Hazır ol.
Aa!
Nasıldı ama, süper bir plandı değil mi?
Evet, güzeldi.
Ha, ya Ali, benim yine karnım acıktı. Yemeğimiz de bitti.
Ne? Kanka daha yeni yedik. Ne ara karnın acıktı?
Vallahi ben gidiyorum.
Allah Allah ya, durduk yere aşağı atladı. Ne güzel gidiyorduk. Kaldık 3 kişi. Şimdi ne olacak? Kim kazanacak?
Vallahi buraya kadar geldim. Bu yarışmadan asla pes etmem. Ali bak canım benim, sen benim torunumsun. Hadi pes et artık. Benim tekrardan başkan olmam lazım.
Kusura bakma dedeciğim. Başkan ben olacağım.
İyi, keyfin bilir. Seni de elemek zorunda kalacağım o zaman. Öf öf, şu sunucu gelsin de artık şu yarışma bitsin ya, yeter.
Günaydın sevgili yarışmacılar. Artık yarışmanın sonuna ulaşmak üzereyiz. Gördüğünüz gibi ortadaki çizgiler kalktı. Bakıyorum da dün gece bayağı bir kişi eğlenmiş. 3 kişi kalmışsınız.
Evet sunucu bey, şimdi ne yapacağız? Dövüşeceğiz mi? Hadi dövüşelim.
Hayır ya, ben daha çocuğum, ne dövüşmesi?
Hayır, dövüşmeyeceksiniz. Parkur yapacaksınız. Evet, şimdi arkanıza bakın. Bir parkur oluşturuyoruz. Parkuru ilk önce tamamlayıp sona ulaşan şehrin başkanı olur. Evet, başlayabilirsiniz. He, bu arada söylemeyi unuttum. Az sonra o kule yıkılacak.
Ne? Yıkılacak mı? Şimdi mi söylüyorsun bunu?
Evet, kule yıkıldığı için Aslı polis elendi. Bu sırada Fakir ve Ali parkura devam ediyor. Bakalım kim kazanacak? Ali şu anda önde gidiyor. Şehrin başkanı olmaya çok yakın.
Hayır yaklaşma, ben olacağım başkan.
Ali gel buraya, ben olacağım başkan. Pes et artık.
Kusura bakma fakir dedeciğim, artık son aşama başkan benim. İşte bu. Kazandım, yarışmayı kazandım.
Hayır hayır, bu haksızlık. Ha, olamaz. Düşeceğim.
Evet sayın seyirciler, bu büyük yarışmanın kazananı Ali oldu.
Evet işte bu kadar be. Şehrin başkanı benim artık. Şehre bir sürü yeni yer yaptıracağım. Şehri geliştireceğim. Fakir dedeciğim kusura bakma. Artık bu şehrin başkanı benim.